Merhaba hepinize. Örgü Şifadır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta size yine böyle minik ajurlu tatlı bir lastik modeli anlatmaya çalışacağım. Modelimizin ismi kuş gözü lastik. Çok kolay bir model. 4'ün katları artı bir ilmeğe ihtiyacımız var modeli kurabilmek için. Ve model toplamda 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Ve dediğim gibi kolay bir model olduğu için hemen ezberlenilebiliyor. Hiçbir şekilde bir şema takibine gerek yok. Örneğin ben bu yeşili ördüm öncelikle. Daha sonra modelin çok fazla gözükmediğini düşündüğüm için şu beyazı ördüm ertesi gün. Ve hemen ezberlediğimi fark ettim. Şimdi hemen başlamak istiyorum. İlk sıramızda bir ters 3 düz öreceğiz. Sıranın sonuna kadar. Şunu gene netliyorum. Evet. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ve 3 düz. 1, 2, 3. Sıra sonunda tek ilmek kalıyor. Onu da ters örüp ikinci sıraya geçeceğiz. Bir ters, 3 düz. Şimdi ben bunu tamamlayayım. İkinci sıradan devam edeceğim. İkinci sıradayım. İkinci sıraya düz ilmekle başlıyorum. Örmeden aldım. Bir düz, bir ters. Burada bir dolama yapacağız. Ters yüzde olduğum için şu şekilde dolamayı yapıp ipliğimi de kendime doğru alıyorum. İki ilmeği beraber ters öreceğim. Ve bir düz. Sıranın sonuna kadar bunu tekrar edeceğim. Yine düzümü yapmıştım. Bir ters, bir dola, iki ilmeği beraber ters örerek kes, bir düz. Sıranın sonuna kadar devam edip 3'ten devam etmek istiyorum. Üçüncü sıradayım ve üçüncü sıramda aynı birinci sırada olduğu gibi bir ters 3 düz öreceğim. Sıranın sonuna kadar aynı şeyi tekrar ediyoruz. Bir ters, 3 düz, 2, 3, bir ters, 3 düz. Ben burayı da tamamlayayım. Son sırayla devam edeyim.
Dördüncü ve son sıramdayım. Bu sırayı dümdüz örüyoruz. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu arada eğer ki videoma denk geldiyseniz ama örgü örmeyi hiç bilmiyorsanız daha evvelden düz örgünün nasıl örüleceğini anlattığım bir videom var. Oldukça yavaş bir şekilde anlatıyorum. Eğer ki ilginizi çektiyse ve örmeyi öğrenmek istiyorsanız ona da bakabilirsiniz. Buraya da ekliyor olacağım. Ben şimdi bu sırayı da tamamlayayım ve modelimiz bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi oldukça keyifli ve kolayca örülen bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir modeli ve denersiniz. Bu modelle önden düğmeli, askılı bir bluz örülebilir. Ya da yine çok güzel durduğunu düşündüğüm için çoraplarda kullanılabilir. Ya sadece lastik kısmında ya da komple çorabı bu şekilde örebilirsiniz. Ya da eğer ki kendi çoraplarınızı tasarlamak istiyorsanız önde beğendiğiniz bir motifi kullanarak sağına ve soluna bu modeli uygulayabilirsiniz. Çok fazla çeşit var yapabileceğiniz. Ben yine haftaya başka bir modelle burada olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.